Merhabalar arkadaşlar. Pazar gününüzü güzelleştirecek iki güzel türev sorusu seçtim sizler için. Sorular gerçekten efsane. Haydi sorularımıza bir an önce başlayalım. Fx eşittir kök x eksi 1 ve gx eşittir x kare artı 2x artı 1 fonksiyonları arasındaki uzaklık en az kaç birimdir demiş. Arkadaşlar bakın şimdi nasıl bir yorum yaparak soruya başlayabiliriz? Önce şunu görüyoruz değil mi? X kare artı 2x artı 1, x artı 1'in karesini gördük. Bunu yazabiliriz. Bu kenarda dursun. Sonrasında arkadaşlar bunların grafiklerini çizmeye çalışalım. Gelin bakın bunların grafiklerini çizelim. Grafik üstünden bir yorumda bulunalım. Şimdi x artı 1'in karesinin grafiğini nasıl çizeriz? Şöyle arkadaşlar bir birim sola kaydırarak şu şekilde çizebiliyoruz. Ve arkadaşlar kök x eksi 1'in grafiği, bakın kök x'in arkadaşlar grafiği şöyle bir grafiktir. Ben bunu ne yapacağım? Eksi 1 dediği için bir birim arkadaşlar sola doğru öteledim. Aşağı doğru öteledim. Şimdi bakın burası eksi 1 noktamız, burası da eksi 1 noktamız. Bu iki grafik arasında en kısa uzaklığı bulmak için nasıl bir şey yapabiliriz? Bir şeyi görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın o görmemiz gereken şey biraz zor aslında. O da nedir? Gelin şurada y eşittir kök x eksi 1 diyelim. Eksi 1'i diğer tarafa atalım. Y artı 1 eşittir kök x oluyor. Arkadaşlar iki tarafın karesini aldığımda y artı 1'in karesi eşittir x geldi. En son x gördüğüm yere f'in tersinde x ve arkadaşlar y gördüğüm yere de x yazarsam ne geldi bakın? F'in tersinde x, x artı 1'in karesi geldi. Yani ben burada f fonksiyonunun tersini aldım ve g fonksiyonu eşit olduğunu gördüm. Aynı zamanda arkadaşlar şunun tersi de f fonksiyonudur. Demek ki arkadaşlar bu fonksiyonlar birbirinin tersiymiş diyebilirim. Peki birbirinin tersi olduğunu gördükten sonra nasıl bir yorumda bulunabiliriz? Tabii ki de grafik üstünden şunu söyleyebiliriz. Birbirinin tersi olan fonksiyonlar y eşittir x doğrusuna göre simetrik oluyorlardı değil mi? Y eşittir x'e göre simetrik oluyorlardı. Tamam, bunu da gördük. Şimdi ne yaparız? Arasındaki en kısa uzaklık diyor. Şimdi arasındaki en kısa uzaklığın arkadaşlar artık şu yorumda bulunabilirsiniz. Bunların arasındaki en kısa uzaklık hocam şöyle olabilir dersiniz. Ben y eşittir x'e t paralel olan iki tane doğrum çizeceğim. Fakat çizemedim. Şöyle çizelim arkadaşlar. Tamam. Paralel olduğunu kabul edelim arkadaşlar. Y eşittir x'e paralel şunu çizdim. Ve y eşittir x'e paralel olan diğer doğrumu çizdim. Tam anlamıyla çizemesem de arkadaşlar bunların paralel olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ben bunları çizdikten sonra tam da bunların teğet oldukları noktalar. Birisi şurası olsun arkadaşlar. Birisi de şurası olsun. Tam da teğet oldukları noktalar burası iken bunların arasındaki artık en kısa uzaklık şu teğet değme noktalarından çizdiğimiz şu doğru parçasının uzunluğudur diyebiliyoruz. Ve artık yapmamız gereken şey şu doğru parçasının uzunluğunu bulmak oldu. Yani bu kaldı sadece.
Bunu da nasıl buluruz? Nasıl buluruz? Şu tam da değme noktalarının koordinatlarını buluruz. İki nokta arası uzaklıktan ya da şurada bir dik üçgen oluşturarak bu soruyu çözebiliriz. Hadi gelin bunu yapalım. Ne yapacaksınız? Bakın y eşittir x'e paralel çizdiğim için ben bu teğet doğruları, bunların eğimleri ne olmak zorunda? 1 olmak zorunda. O zaman şu fonksiyonlar teğet oldukları noktalarda türevlerini aldığımda ben şu fonksiyonların yine neye eşit olmak zorunda? 1'e eşit olmak zorunda. O zaman diyeceğiz ki f üssü x. F üssü x'i bir alalım. Bakın arkadaşlar f üssü x nedir? 1 bölü 2 kök x'tir. Bunun arkadaşlar tam da şu noktada türevi neye eşit olmak zorunda? 1'e eşit olmak zorunda. Şu noktada türevinin 1'e eşit olması için arkadaşlar apsisinin bu noktanın yani 1 bölü 4 olmak zorunda olduğunu buluyoruz. Yani burası 1 bölü 4 noktası. Ordinatını bulmak için de gidin fonksiyonda 1 bölü 4 yazın. F 1 bölü 4 eşittir arkadaşlar. 1 bölü 2 eksi 1'den eksi 1 bölü 2 olduğunu bulduk. Şimdi yani burası 1 bölü 4'e eksi 1 bölü 2 noktamızmış bizim. Bu yaptığım işlemin aynısını gelin şu g fonksiyonu için de yapalım. X kare artı 2x artı 1. Şimdi g'nin türevini aldım. G üssü x. Arkadaşlar g üssü x neye eşittir? 2x artı 2 eşittir. Ben bunu neye eşitliyorum? Yine 1'e eşitliyorum. Eğiminin 1 olması lazımdı. Buradan arkadaşlar x noktamız ne geldi? Eksi 1 bölü 2 geldi. Gördünüz mü? Attım. Eksi 1 2'ye böldüm. Eksi 1 bölü 2. Yani şu noktanın apsisi eksi 1 bölü 2'ymiş. Ordinatını bulmak için de gideriz yerine yazarız. Mesela şurada eksi 1 bölü 2 artı 1 daha 1 bölü 2 karesine geldi. Yine bir bakınız ki arkadaşlar 1 bölü 4 geldi. Evet, iki noktayı biliyoruz. Koordinatları biliyoruz yani. Bunların arasındaki uzaklığı ben nasıl biliyordum? Dik üçgen oluşturmayalım da şöyle yaparsak daha basit olur diye gördüm. Arkadaşlar y2 eksi y1 yani eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4'ün karesi artı arkadaşlar ne diyeceğiz? 1 bölü 4 eksi eksi 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 eksi eksi 1 bölü 2 demeyelim de artık onu da artı yapalım. 1 bölü 2'nin karesi diyelim. Şimdi paydaları eşitlersem bakın burada ne geliyor? Eksi 3 bölü 4. Eksi 3 bölü 4'ün karesi ne geldi? 9 bölü 16 geldi. Aynı şekilde diğeri de 9 bölü 16 geliyor arkadaşlar. 9 bölü 16 artı 9 bölü 16 ne geldi? 18 bölü 16. O da dışarıya arkadaşlar nasıl çıkar? 3 kök 2 bölü 4 diye çıkar. Gerçekten harika bir soruydu. Yani bazı şeyleri görmezsek bu soruyu asla çözemeyiz. Bu soru umarım sizlere güzel bir bakış açısı katmıştır arkadaşlar diyorum ve hemen ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Bir saniye.
Aslında geçmişiz. Göremedik. Şurada arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuzda acil yayınlarından geliyor arkadaşlar. Sorumuzu bir okuyalım. Aşağıda f ve f üssü fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Buna göre f fonksiyonunun y eksenini kestiği noktanın ordinatının en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar bakın şu noktanın en küçük olduğu durumu soruyor değil mi? Tam da şu nokta. Nasıl bir yorumda bulunabiliriz? Bakın f fonksiyonu için 2'de minimum bir değere sahip değil mi? Yani 2'de ekstremum noktası varmış. O zaman f üssünün de 0 olduğu noktanın apsisinin 2 olması gerekiyor. Tamam. F üssü x'in arkadaşlar f üssü x'in neyini yazabiliriz artık? Şu doğrunun denklemini yazabilirsiniz. Bu da arkadaşlar x eksi 2'nin grafiği olduğu çok bariz değil mi? Aynen x eksi 2'nin grafiği. Ben burada iki tarafın arkadaşlar bakın integralini alayım. İki tarafın integralini aldığımda fx arkadaşlar ne geldi? C yazmama gerek yok. İki tarafı da C yazacağım için birbirini götürecek zaten. Burada x kare bölü 2 eksi 2x artı c yazabilirim arkadaşlar. Bunu yazdım. Tamam. Şimdi ben burada fx'te 0 verdiğimde aslında bakın burası C noktasına eşit geldi. Gördünüz mü? Yani ben burada C noktası için bir yorumda bulunabilirsem şuradaki C sayısı ben bu soruyu çözmüş oluyorum. Nasıl bir yorumda bulunabiliriz? Arkadaşlar bakın ben bir şey gördüm. Burada bu fonksiyon 2 noktasındayken 2 noktasındaki değerini biliyorum. Nasıl bir değer? Pozitif bir değer. Gördünüz mü? O zaman şey dersiniz. F2 büyüktür 0 yorumunda bulunabilirsiniz. Ya da arkadaşlar şu yorumda da bulunabilirsiniz. Bakın gene f fonksiyonu x eksenini kesmiş mi? Kesmemiş. X eksenini kesmediği için f fonksiyonu arkadaşlar deltası sıfırdan küçüktür diyebilirsiniz. Şunlardan herhangi birisini kullanarak soruyu çözebilirsiniz. Ben ikinciyi kullanmak istiyorum. Hemen kullanalım. Yani b kare. B karemiz kaç arkadaşlar? 4. B karemiz 4. Eksi 4 çarpı a'mız 1 bölü 2 çarpı c. Küçüktür 0 yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şuradaki 4 ile 2'yi sadeleştirdim. 2c'yi diğer tarafa attım. 2c büyüktür arkadaşlar. Ne geldi? 4 geldi. C de büyüktür 2 geldi. 2'den büyük en küçük tam sayı değerini soruyor. O da nedir? C şıkkı olarak geliyor. Bu soruda da arkadaşlar hem türev hem integral kullandığımız için ÖSYM bu tarz soruları sever. O yüzden seçtim bu soruyu da. Herkese iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar.